Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Yine beraber yine bir video. Bu sefer farklı bir oyun. Bu sefer şey oynuyoruz. Plant vs Brainrot. Bu bildiğim kadarıyla Grow a Garden'ın yapımcısı tarafından yapılan bir oyun. Eğer bu videoya bir beğeni ya da 10 izlenme gelirse videonun devamını çekeceğim. Pek bilmiyorum oyunu. Yani biliyorum da az bir şey oynamışlığım var, oynadım yani. Şimdi ilk ne yapalım? İlk bir evet peti kasalım. Tralalero tralala. Oha. En nadirlerindenmiş. Neyse biraz para toplayalım. Gerekiyor. Para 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 biri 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 para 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 biri biri. 2.5 milyonu bir alan daha alalım. Alamadık. Aldık. Elimdeki kaktüslerden biraz bırakacağım. Kaktüs tohumu ekeceğim. Şimdi bütün brainrotlarımı satalım. Bir de eşya alalım. Bananadan su kovası. Sonraki videoda galiba capybara evrimini oynayacağım. Eskisi gibi. Tak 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 tak. Bozulması. Gitti. Lan durun. Bunlar çalışmıyor mu? Heh. Çok şükür. Otomatik satıştan şu ikisini kaldıracağım. Bu ne kadarmış? Saniyelik 20. 20'den daha az veren varsa naş. Yok. Yok var. Bütün şeylerimi siliyorum.
Bildiğim kadarıyla şey ve şey Jenny ve Semih yakın arkadaşlardı. Acaba niye VS'ye girdiler? Yani varsa söylesin. <laughs> Niye öyle bir gülüş yaptım ki? Kazma, bitkileri topla. Bir tane alayım buraya. Ekeyim. Burası çok susuz kaldı. Seed Shop'a girelim. Dediğim gibi bir veya bir beğeni veya iki 10 izlenme gelirse arkadaşlar devamı da gelir. Niye gelmesin yani? Alamıyorum ha. Geldi. Şimdi şu kaktüslerden alayım biraz. Nadir bir şey ekeceğim. Yani elimdeki en nadir şey. Ejderha meyvesi ekiyorum buraya birer adet. Ha dur, değil. Ejderha maması. Neyse. Ejderha maması aklım şudur. Ben oto satışa geçmedim mi? Ha. Ha. Şimdi gelir mitikler falan. Oo, bunlar ne? Ben bunu dondurayım. Çok büyük. Şöyle bir dondurak. Öldü mü? Bana mı öyle geldi? Bunun canı niye azalmıyor? Ya da bunlar yok oluyor. Hiçbir şey anlamadım. Hiç güzel bir şey yok. Nadir bir şey mi kessek? Neyse. Aa, efsanevi koku fanto ile fanto. İyi ki de hasar yiyor. Güzel bence. En iyi brainrotları takla bir tane bomban bir güzel gitti. Neyse kas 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 kas. Rabbit Tralero Tralala istiyordu. Tralero Tralala'sı olan varsa isteyeceğim. Normal ama. Aa, bu şey değil mi ya? Yeni gelen brainrot.
Buranın çalma var mı acaba? Yok galiba. Bunları çalabiliyor muyum? Bunları çalmak olsaydı yanmıştı. Ha. Buz muz tabancası. Buz muz tabancası. Şuna sık, şuna sık. Buna sık. Birazcık daha kaldı. Şuna da bırak. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Epikmiş. Hatta direkt batle dalak ya şunlara. Ölecek de tara. İşte. Tara gitsin. Öldüm. Daramayan modun balık. Tara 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 tara. Buz bombası. Çok zorlayacak bir şey gelirse atacağım. Sık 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 sık. Geçirtme geçirtme. Gökkuşağı liri lira lira orka vere orkalar. İki mermim kaldı. Artık böyle de alacağım. Bu daha fazla vuruyor ama. Olsun. Bir tek efsanevilerde kullanacağım bunu. En iyi brainrotları takak. Bekle, bir şey değişmedi. Allah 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 Allah. Bu bitti, bu da gitti. Neredeyse buradan. Şöyle vuracağız artık kafalarına. Harbiden de kafalarına ama. Ha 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 ha. Hepsini kilitlemek kolaymış ya.
Bir Tralalero Tralala gelse mükemmel olacak da işte. Gıcık oyun vermiyor. Neyse. Son mağazasına bir tık nadir bir şey gelmiş olsun. Okay. Zaten şuraya kadar alabilirim. Niye en aşağı bakıyorsam. Şuraya bir tane koymam gerek. Onun için şunu alayım. Bunlar daha iyi. Oh my god. Ejderha malası. Neyse öyle vur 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 vur. Bu videoyu bir tık uzun yapacağım. Ay pardon, kısa yapacağım. 15 dakika. Hızlıca yorumlayabilin diye. Sonra zaten Capybara Evolution ilk serim, ilk video oydu galiba. İlk videolarımdan, ilk seriydi. İkinci serimdi işte, Allah Allah. Neyse dal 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 dal. Dal. Öldü. Nini bana nini. <laughs> Steal a Brainrot'u seviyorum da oynamıyorum. O nasıl oluyor diye sorgulamayın, oluyor işte. Hem size ne Allah Allah. Oynamıyorsam ne olmuş be. Seviyorum. Ver şu paraları toplayak. Force Blow ya da Carlot Launcher olsaydı mükemmel olurdu. Lan geliyor, dur, geliyor geliyor. Bu da geliyor. Ah. Bu da gel. Ah. Yok oldu bir anda. Bazıları yok oluyor bak. Haydi. Haydi. Bu biraz yavaş, 5K canavar. Bazıları diye yürüyor. İzleme.
Epi'ye de acımazlar. 1K olmadığı sürece anında yok oluyor ya. Şurada şöyle dans edebilirim. Bakma dans style. Çarpı olmak activated. O zaman ben bunları kesin. Çarpı 10 nokta bu mu geldi Allah aşkına ya? En iyi buranın yapları tak. Epikleri kes, epikleri kes, epikleri kes. Bak. Zorlayacak ama bak bu tek yiyor. Bam. Bu da gitti, bu da gitti, bu da gitti sayesinde. Şimdi ya şu yoldan şu kısma değdikleri an ölüyorlar. O kadar OP'ler ki. Yani mesela bu değdiği an ölür. Şöyle. Bu da öyle. Bu da senin ben kafana. Trippi troppa troppi trippa. Sonraki videom ne olsun? Yani mitik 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 mitik. Mitiye şey geldiği an buz bombası atacağım. Kesmemiz kolaylaşsın diye. Lan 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 canları yüksek diye yapıyorum. Hadi hepsi vursun. Öldü. Tamam. Öldü öldü. 2 dakika, 1 dakikaya videomuz bitiyor. Yavaştan kapanış ve sorularımızı soralım. İlk önce soruları soruyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz capybara evrimi mi eski serilerimden, yoksa başka bir seri mi? Brainrot evrimi dışında o da kapibarayla aynı. Yoksa bundan devam mı edelim? Bunu sevdiniz mi? Bir yorum bile yeter benim için anlamaya. 20 saniye kapanışı yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım mutlu ve güzel bir şekilde seyretmişsinizdir. İyi seyirler dilerim. İyi de seyretmişsinizdir zaten. Şu an bu haldeyiz. Amacım Rabbit atıp buraya kullanmak. Hızlıca güçlendirip şey yapacağım. Ondan sonra bu oyunu böyle ciddi ciddi tam amaçlı oynamaya başlayacağız. Görüşürüz. İyi günler dilerim.